Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle cilt bakımı, akşam cilt bakımı rutinimi paylaşacağım. Retinal rutinimi paylaşacağım. O kadar sıcak ki şu an. Gerçekten <laughs> ölecekmiş gibi hissediyorum. Eve geldiğimde cildimi arındırmıştım, temizledim. Gözüküyor mu? Şöyle. Buranın ışığı niye bu kadar gittikçe kötüleşti? Hiçbir fikrim yok. Gayet iyiydi. Bunu da şu an sizinle görüyor olmam bambaşka gerçekten. Kullandığım ürünleri göstermek istiyorum sizlere. Çok acayip şaşırmayacaksınız ama Banila Co Clean It Zero kuru ciltler için olan versiyonunu kullanıyorum. Bir de bunun artık dibinde kaldı ama çok bereketli bir ürün. Round Around markasının Green Tea'li yeşil çaylı su bazlı temizleyicisini kullanıyorum. Bu karma ciltler için de uygun bu arada. Propolis içeriyor. Çok seviyorum. Yani Banila Co'nun bu Clean It Zero serisinin en güzeli bence bu. Eğer kuru ve kuruya dönük karma cildiniz varsa, yağlı ciltler belki çok sevmeyebilirler. Round Around'u da çok fazla sevdiğimi biliyorsunuz. Hatta <laughs> bir takipçim Twitter'da şey yazmıştı. Bunu sanırım sadece ben ve Yağmur kullanıyor diye. Ama Olive Young'larda böyle birinci seçilmiş falan bir ürün bu arkadaşlar. Çok başarılı bir temizleme jeli. Çok büyük ve çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Benim bayağı <laughs> oldu yani. 8 ayı geçmiştir. Şimdi bugün bir retinal rutini göstereceğim size. Yazın ben retinal rutinime devam ediyorum. Ama deniz tatiline gideceksem ya da hani bir tatile gideceksem ara veriyorum tabii ki bir hafta, 1,5 hafta öncesinden ve sonrasında da bir süre ara veriyorum. Bu şekilde eğer cildiniz aktif içeriklere alışıksa kullanabiliyorsunuz. Yani dermatoloğunuza danışarak kullanabilirsiniz ama bir sorun görmüyorlar. Sadece yazın bu tarz aktif içeriklere alıştırmak için doğru zaman değil. Zaten şöyle düşünün, Kaliforniya'dakiler ne yapacaklar? Retinol kullanamazlar. Fakat şu an kullandığım retinolden hiç memnun değilim arkadaşlar ben. Ve ne yaptığımı o yüzden paylaşmak <laughs> istiyorum sizinle. Öncelikle cildimi arındırdım, temizledim. Güzelce nemlendireceğim. Cos.kim markasından zaten çok fazla bahsetmiştim. Bunun hyaluronik asit toniğini uyguluyorum. Bu kuru ciltler için gerçekten muhteşem, uygun fiyatlı olup böyle serum etkisi alabileceğiniz başka bir tonik denememiştim daha önceden. Tonikler evet güzel oluyorlar. Centellalı falan güzel başarılı tonikler var ama kuru ciltler için bu kadar etkili bir tonik ilk defa Cos.kim'de kullandım. İçinde papatya özleri var ve aynı zamanda 8 farklı çeşit hyaluronik asit var. İçeriği de çok başarılı. Hiçbir şekilde parfüm vesaire de yok. Cildinizi irite edecek ve kim kullandıysa YouTube'un katıl kısmı var biliyorsunuz benim. Oradaki kızlar da satın almışlar. Hatta markanın hyaluronik asitini de almışlar. Ben kullanmamıştım hyaluronik asit serumunu bu arada. O da çok başarılıymış. Ben toniğine bayıldım. Peptit serumu da bu arada çok başarılı. Peptit serumunu neredeyse bitirmek üzereyim. Yarısından fazlasını bu arada kullandık ekin suyuyla beraber. Ben inanılmaz derecede beğendim yani. Tekrar alacağım bir ürün. Bu arada tekrar alacağım. Ama zaten çok büyük <laughs> olduğu için şişeler uzun süre kullanabiliyorsunuz. Nasılsınız? İyi misiniz? Sıcaklarla nasıl baş ediyorsunuz? Gerçekten. Böyle benim için son dönemler biraz travmatik <laughs> dönemlerde tahmin ediyorsunuzdur. Böyle biraz kötü zamanlardan geçtim. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Bir özet geçeceğim şimdi. Ama öncesinde biraz cilt bakımından bahsedelim. Sonrasında kendi hayatıma doğru biraz kendi hayatımın dedikodusunu yapacağım size. Bugün şöyle bir kombin yapacağız sizinle. Medik8'in 3150 TL, 3150 mi 3250 mi ne öyle bir fiyata erişen retinali ve Mia Klinika'nın uyku maskesiyle bir rutin oluşturacağım. Genelde bu şekilde kullanıyorum bu arada. Bu ürünleri birlikte kullanıyorum. Mia Klinika'nın uyku maskesini haftada 3 kere falan kullanıyorum. Bu yazın inanılmaz kurtarıcı oldu. Mia Klinika'nın bu uyku maskesi arkadaşlar makyaj altına dahi kullanabileceğiniz bir ürün. Makyaj bazı olarak <laughs> muhteşem çalışıyor. Cildinizin ısısını düşürmek için de çok iyi bir seçenek. Karma ve yağlı ciltler çok sevecektir ama kuru ciltler de bayılacaktır. Bu arada bunu söyleyeyim size. Uyku maskesinden ziyade böyle bir nemlendirici olarak kullanırsanız çok seversiniz diye düşünüyorum. Uyku maskesi olarak da harika. Böyle retinal, retinol gibi aktif içeriklerin üzerine kullanmak için de bence harika. İçeriğinde bal ekstraktı var ve gerçekten böyle hani cilt bariyerinizde problem yaşıyorsanız sık sık ve böyle hani sakinleştirici içeriklere ihtiyaç duyuyorsanız içeriği, formülasyonu çok başarılı olmuş. Şimdi Mia Klinika'nın benim en dikkat çeken özelliği bence jel formda olması. Türk markalarında, yabancı markalarda var ama Türk markalarında jel formda üretilmiş bir ben daha önceden hiç kullanmamıştım. Çünkü jel teknolojisi farklı bir boyut bu arada. İlk defa Mia Klinika sanırım üretti jel formda bir ürün. İçeriğinde aloe vera, centella, niacinamide, bal özleri var. Gerçekten hani böyle bir kokusu ya da herhangi bir irite edecek cildinize hiçbir şey yok. Ve çok hafif. Bunu ben kışın da kullanmaya devam ederim büyük bir ihtimal. Çünkü retinolün üzerine özellikle böyle gözenek tıkamayacak, cildinizi rahatsız etmeyecek bir şeyler kullanmak istiyorsunuz. Cildiniz çok kuruduğunda belki kuru ciltler için hani tolere etmeyebilir ama karma ve yağlı ciltler için bu Mia Klinika'nın uyku serumu çok çok iyi, çok amaçlı bir ürün olmuş. Özellikle makyaj bazı olarak da gündüz bir deneyin derim. Şimdi benim dünyanın parasını verdim Medik8 ve bana işte her retinol videomun altına Medik8'siz retinol videosu çekiyorsun diye <laughs> zorbalandığım Medik8. Kırışıklıklarım geçmişti. Şu 11 çizgim geçmişti mesela Dermabien'le beraber. Geri getirdi. Yani hiçbir işe yaramadı bende ki ben Crystal altısını kullanıyorum. Bu çok yüksek 0.0 %0.06 gibi bir oran. Yüksek bir oran yani. Ona rağmen şu çizgilerim falan korkunç arttı. Tamam ben de hani çok kolay bir dönemden geçmiyorum eyvallah.
Okey. Ve sivilcelerim üzerinde hiçbir etkisi olmadı. Bu arada bu sivilceler üzerindeki etkisi olmamasını yaşayan tek insan ben değilmişim. Bir sürü takipçim de mesaj attı. Böyle retinol kullanan kişilerde bu çok fazla etkin olmuyormuş. Bunu ben bu arada doktoruma da <laughs> sordum. Dedim ki ya retinolden niye ben bu kadar performans alamadım? Yani çok hardcore retinol kullandığım için mi dedim. Evet dedi. Hani belki şöyle retinolden retinale bir dönüşüm adımı var ya, cildin o dönüşüm adımının atlanmaması gerekiyormuş yani. O noktada sivilceleriniz geçiyor arkadaşlar ve orada cilt de yani o retinol retinol dengesinde, dönüşümünde o dönüşümün atlanmaması gerekiyormuş. Yani o yüzden benim gibi kistik sivilcesi olanlar, hormonal problemi olanlar, sivilce içinde kullananlar, maalesef ki işte 35 yaşında bir ergen olanlar retinol tercih edebilirler. Retinal tabii ki çok daha konforlu. Özellikle de hani pişman değilim yazın kullandığım için ama bir noktada da pişmanım. Kırışıklıklarım geldi. Kırışıklıklarım geçmişti biliyorsunuz, ben botoks yaptırmıyorum, bakar mısınız? Yani çok fena. Şöyle bir çözüm buldum ben ona. En son artık yani ne yapabilirim ne yapabilirim diye araştırdıktan sonra ginseng serumla beraber kullanmaya başladım. Normalde retinol veya retinal rutininiz varsa önünden bir serum kullanmanızı tavsiye etmezler. <laughs> Fakat arkadaşlar benim gibi verim alamıyorsanız ginseng kolajen sentezini cildinizde arttıracağı için böyle bir yöntem tercih edebilirsiniz. Pure Choice markasının ginseng serumunu kullanıyorum şu an. Bunu formülasyonunu ve içeriğini ben bayağı başarılı buldum. Sanırım uygun fiyatlı serumların içinde en başarılısı bu olmuş ginseng serumların. Şöyle içeriğinde %10 oranında ginseng var, %5 oranında niacinamide var. Bununla beraber yeşil çay ekstraktı ve meyan kökü ekstraktı var. İçeriğinde hem Panax ginseng çekirdek yağı var hem de ekstraktı var. Bu yağ önemli çünkü serumun kalitesini de arttırıyor. Ben ginseng serumları çok fazla seviyorum. I'm From gerçekten çok ulaşılabilir boyutlardan çıktı artık. Yani sürdürülebilir bir cilt bakımı için artık böyle hani saçma sapan fiyatlara geldiler. Ginseng rutininiz şey de olabiliyor biliyorsunuz, işte mandelik asit, ginseng bir 20 dakika bekle, peptit serum falan. Bu da mesela anti-aging rutini için çok çok güzel. Özellikle de cildinizde böyle yeni oluşmuş skarlarınız falan varsa çok randıman alabileceğiniz çok başarılı bir rutin haline geliyor. Şimdi ben retinolümü sürmeden önce biraz bekliyor olacağım. Retinalimi sürmeden önce biraz bekliyor olacağım. Görüyor musunuz şu gözlerimin altında? Bu arada bu Pure Choice'un ginseng serumunu daha önceden bana göndermiştim marka denemem için. Farklı bir numune şeyinde. Ve denemiştim. Yani öncesinde böyle bayağı bir denedim yani ürünü. O yüzden böyle bir aylık bir deneme süreci yaşadık kendisiyle. O yüzden çok rahatlıkla konuşabilirim. Bayağı başarılı bir ürünü olmuş. Piyasadaki diğer ginseng serumlarından ayrılıyor gerçekten içerik olarak. Bariyer rutininize de katabilirsiniz bu arada. Cilt bariyeri rutininiz varsa yine katabilirsiniz. Gerçekten başarılı olmuş. Ben bayağı beğendim. Formülasyonlar genelde değişmeye başladı Türk markalarında. Çok kaliteli içeriklerle, ürünler, formülasyonlarla güzel ürünler üretilmeye başlandı. Ama bu arada ben ekstra olarak böyle 3000 liralık, 4000 liralık serumlarla ve kremlerle ekstra bir video çekeceğim size. Hatta deniyorum şu an Lancome'un <laughs> 3000 liralık C vitamini serumunu kullanıyorum. Bir tane Maroderm Centella serumum bitti mesela. Onun yerine 2000 liralık başka bir probiyotik serum açtım. Bunları değerlendirdiğim bir video çekeceğim. Hatta bir tanesi, çok pahalı serumlardan bir tanesi dermatit yaptı arkadaşlar çenemde. Ve o dönem bir video çekmek istemedim. Onu geçirmek için de apayrı bir krem ve ilaç <laughs> kullanmak zorunda kaldım ve daha yeni geçti. Gerçekten çok acayipti yani. İçinde alkol denat çok yoğunmuş. Alkol denat çok fazla olabiliyor bu tarz böyle Fransız markalarında ve parfüm çok fazla olabiliyor. Parfüm çok fazla kullanıyorlar gerçekten. İşte Chanel, Dior, Lancome gibi markalar çok fazla kullanıyorlar parfümü. Bende çok iritasyona sebebiyet veriyor. Yani hani retinol mesela yapmıyor ama alkol denat bende korkunç bir iritasyona sebep. Cildim cayır cayır kızarıyor arkadaşlar. Yani inanılmaz oluyor. Dermatitim, egzamam azıyor falan. <laughs> Yani acayip bir şey yaşadım. Korkunç bir dönem yaşadım. Neyse, hayatım evet son dönemde biraz tepetaklak oldu maalesef. Biliyorsunuz sizinle paylaşmıştım. Anneannemi kaybettim vesaire. Bununla beraber arkadaşlık ilişkilerim vesaire, onlarda da böyle bayağı dibi gördüm. Bir dönemden geçiyorum. Tabii o yüzden de kırışıklıklarım artmış olabilir. Ama asla yaşıma bağlamıyorum. <laughs> Asla yaşıma bağlamıyorum. Çünkü haldır huldur cilt bakımı yaparken nasıl böyle bir şey <laughs> olabilir? İnsanlardan kazık yedikçe artan kırışıklıklarım yani. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Son dönemde kazıkların sayısı ve insanların saçmalama potansiyeli çok fazla arttı. Ben gerçekten o hani tweetler var ya, mağarama dönmek <laughs> istiyorum, bu nasıl bir şey falan diye. Amerika'dan bir tane çok yakın bir arkadaşım geldi üniversiteden. O Amerika'da yaşıyor. Bu arada retinalimi süreyim. Medik8'in retinal. Bunu biliyorsunuz ki küçücük sürmeniz gerekiyor. Küçücük, bakın. Şu kadar sürmeniz gerekiyor. Gerçekten şakasız yani bu. Bu boynuma benim yetmiyor. O kadar sürdüğümde. Çok az daha alıp boynuma da sürüyorum. Çünkü boynumda da yani kırışıklıklar var artık. Yani. Neyse, ne diyorduk? Amerika'dan arkadaşım geldi. O artık ya orada bir ofisi var. İşte Amerika'da yaşıyor. Amerikan vatandaşı oldu. Hatta 12 senedir yani üniversiteden biz yüksek lisansımızı yaptık burada birlikte. O Amerika'ya gitti doktoraya. Ondan sonra hatta birlikte gidecektik falan filan bir şeyler oldu. Neyse, bu arada Esfolio'nun biliyorsunuz peptit göz kremini kullanıyordum. Bir de retinol göz kremini açtım. Bu çok güzel bir marka bu arada, aklınızda olsun. Acayip beğendiğim bir marka. Şöyle YesStyle'da satılıyor. Her neyse, buraya geldi işte. Düzenli gelip gidiyor bu arada işi gereği. Onunla biraz konuştuk. Yani şeyi söylüyor, diyor ki insanların değerleri değişti, ilişki anlayışları değişti, tüketim alışkanlıklarıyla beraber sanırım ilişkileri ve insan dostluk kurma şekilleri, potansiyel her şeyleri değişti ya. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Sizi de birer tüketilecek şey olarak görüyorlar yani artık insanlar ve sizin duygularınızın, hissettiklerinizin hiçbir önemi yok. Sizi kullanabiliyor mu? Ona bakıyor. Sizden ne çıkarı var? Siz ona bir fayda sağlıyor musunuz? Havalı mı gözükecek sizinle bir ilişkisi İlişki kurmak ya da hani evlendiğinde ya da bir win-win durum olacak mı evlendiğinde mesela? Anlatabiliyor muyum? Sizden fayda sağlayacak mı? Buna bakıyor artık insanlar gerçekten. Yani bu çok acıklı bir durum bence. Bilmiyorum. Şey fark ettim ben. Ben normalde böyle çok duygusuzmuşum gibi falan diye düşünüyordum. Çok duygusuz bir insanım falan diye düşünüyordum. Hani daha mantık çerçevesinde yaklaşıyorum. Hani kova burcu <laughs> geyiği yapayım şimdi size ama değil. Daha mantık çerçevesinde yaklaşabiliyorum falan diye düşünüyordum. Ama ben bile ki hani ben bile çok onların yanında romantik kaldım yani. Hayata karşı duruşu romantik bir insanmışım ben aslında falan diye düşünüyorum şu an. Gerçekten öyleymişim. Şimdi ellerimi yıkayacağım arkadaşlar retinol sürdüğüm için. Yoksa ellerim kurur. Bu önemli detayı hiçbir zaman atlamayın bu arada. Elleriniz cayır cayır kurumasın. Bu arada retinolünüz ve işte göz kremi vesaire emilene kadar bir süre uyku maskemi sürmeden önce bir süre bekleyeceğim. Yani bir 10 dakika, 15 hatta 20 dakika eğer müsaade edebiliyorsanız kendinize müsaade edin. Hatta böyle yatmanıza yakın uyku maskenizi sürün derim ben ya da işte nemlendiricinizi. Bazen ben bu haftanın 3 günü falan retinal rutini yapıyorum. Aklınızda olsun. Daha fazla yapmıyorum cildim kuru olduğu için. Şöyle haftanın 2 günü falan uyku maskesi sürüyorum ama bir günü hiçbir şey sürmeme gerek kalmıyor bu arada, onu söyleyeyim size. Mia Klinika'nın uyku maskesini sürmeden önce biraz bekleyeceğiz. Neyse işte ben bile duygusal kaldım yani, bilmiyorum. Yaşlandık mı artık yoksa herkes çok mu değişti? Herkes artık ülke mi bizi bu hale getirdi? Ya da hep mi böyleydik? Yeni mi büyüdükçe mi fark ediyoruz? Gerçekten hiçbir fikrim artık yok. Gerçekten yok. Ama bu şekilde yaşamak istiyor muyum? Bu şekilde insan ilişkilerimi sürdürmek istiyor muyum? Hiç o konuda da hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bilmek istiyorum. Hiçbir arkadaşımın, yani doğru düzgün tabii ki var da, hiçbir arkadaşımın evliliği ve yani ilişkileri falan da çok aşırı düzgün gitmiyor yani o yüzden. Bakıyorum herkes <laughs> benden hallice gidiyor. Çok şey yani birkaç kişi var, tenzih ediyorum, onlar maşallah diyeyim. Ama onlar da hani gerçekten çok düzgün karakterler ve çok düzgün insanlar. Zaten hani gördüğünüzde anlıyorsunuz zaten bunlar düzgün insanlar falan. Böyle hani sayılı tipler. Ah, bilmiyorum ya gerçekten. Gerçekten. Mental sağlığımızı korumak için makyaj yapıp cilt bakımı yapıyoruz ve böyle şey gibi hissediyorum bazen bunu, bütün bunlar içinde. <laughs> Ne yapıyorum ben ya? Neyse en azından cildimiz güzel gözüksün. Ya bu Medik8 bir de arkadaşlar çok şikayet edeceğim ama cildim benim cayır cayır parlıyordu. Çok güzeldi böyle glass skin'de. Onu benden aldı gibi hissediyorum. Şimdi onu tekrar korumak için işte normalde BHA rutinimi kesmiştim. Şimdi BHA rutinim var. İşte tekrar bir asit rutinim var ki yazın sıcakta gerçekten çekilmiyor. Tekrar düzeltmeye çalışıyorum ama sivilcelerim çıkıyor. Bakar mısınız? Ya şu sivilce nedir ya? Sivilce nedir yani? Ben hem şey yapacağım şu bitsin Allah kahretsin.
Açacağım bir Dermabien. Dermabien de sıcakta kullanılmaz yani. Bir tane retinol açacağım gerçekten. Ne güzel cayır cayır güzel harika bir cildim vardı. 3000 lirayla mahvettim cildimi gerçekten. 3000 lira verdim ve mahvettim. Neyse, bu arada o kadar kötü değil tabii ki. Eğer cildiniz retinole falan alışık değilse ve retinol kullanıyorsanız ve istediğiniz sadece hani o başlangıç için bir anti-aging etkisi ise, hani daha fazlasını beklemiyorsanız ve cildiniz irite olsun istemiyorsanız kesinlikle, hani o hiçbir şekilde irite etmiyor bu arada. Çok daha fazlasını kullansanız dahi cildinizi irite etmez yani ürün. O açıdan gerçekten Medik8 mükemmel formülize edilmiş bir ürün. İçinde işte havuç çekirdeği yağı vesaire çok pahalı içerikler de var bu arada. Hani fiyatı niye o kadar yüksek? Zaten kapsüllenmiş retinal vesaire var. Fiyatı ondan zaten yüksek. Çok iyi formülize edilmiş bir ürün. Ona hiçbir şey söyleyemem yani. Ve cildinizi gerçekten hiçbir şekilde irite etmiyor. Kurutmuyor. Yani üstüne ekstra bir nemlendirici sürmenize dahi gerek yok. Yani kuru ciltli bir insan olarak öyle söyleyeyim. Ama benim son dönemde bir dermatit egzamatam var. Hiçbir riski atamam kendime. Mia Klinika'nın artık uyku maskesini süreceğim. Bakın böyle su gibi. Ay, çok güzel bu. Oh, Allah'ım. O kadar güzel ki anlatamam size gerçekten. Böyle yazın bu sıcakta o kadar iyi geliyor ki. Oh be, her yerinize sürün. Çok çok iyi yani. Bir de bunun Mia Klinika'nın şöyle bir güzelliği var. Sabahleyin böyle plumpy şekilde böyle puf puf bir ciltle kalkıyorsunuz. O güzel. Bence en güzel kısmı o. Eğer böyle hani cildiniz Korelilerin böyle puf puf oluyor ya cildi. Öyle olsun istiyorsanız da kullanabileceğiniz bir ürün. Bu tarz ürünler hani bir de gözenek tıkamaması bence çok muhteşem. Bu tarz karma ve yağlı ciltler için bu tarz, yani kuru ciltler için bu tarz ürünler oluyor ama karma ve yağlı ciltler için olmuyor. Ama benim tavsiyem size bir kez olsun mutlaka makyaj altına makyaj bazı olarak kullanın. Tutuculuğuna inanamayacaksınız yani. O işte YSL, Benefit falan filan onlardan çok daha iyi. Ya o kadar iyi ki cildinizin ısısını düşürüyor. Bu kadar olur yani, anlatabiliyor muyum? İnanılmaz iyi ya. Bir masaj yapsa şöyle, gerçekten o kadar ihtiyacım var ki. Ay gerçekten. Böyle yani. Hayatımız kayarken cilt bakımı yapıyoruz işte. Her zaman olduğu gibi. Ya 5 senedir değişmeyen ne var? Bu var işte. <laughs> Sürekli bu var. Neyse arkadaşlar, bu arada botoks yaptırmıyorum ama migren botoksu yaptıracağım. Şimdi korkunç baş ağrılarım var. Yani bir de ekran başına çalıştığım için ben biliyorsunuz ama hepiniz artık ekran başına çalışıyorsunuz diye düşünüyorum. Artık bu sadece mühendislere özgü bir durum değil. Herkes yani öğretmenler bile bilgisayar başında. Migren botoksu yaptıracağım. Migren botoksu diye bir şey var. Nöroloğum söyledi. Dedi ki Yağmur yaptırman gerekiyor artık. Bir de ben epilepsi ilacı falan kullandığım için biliyorsunuz çenem çok fazla kasılıyor benim. Şu kısmım. O yüzden böyle bazen peltek konuşabiliyorum, bazen kekeleyebiliyorum falan. Niye böyle konuşuyorsun? Niye işte bazı kelimeleri telaffuz edemiyorsun falan ondan. Migren botoksu yaptırırken çekmemi ister misiniz? Çünkü bu önemli bir botoks ve hepinizin eminim böyle bir problemi var. Şuradan itibaren yapılıyor. Yani güzellik şeyi gütmüyor ama güzel oluyorsunuz <laughs> falan demiş.
Şuradan ve şu kısma yapılıyor. Çekmemi isterseniz size detaylıca doktorumla beraber çekeriz. Yani tabii ki sponsorlu falan değil, bir indirim ya da bir şey yok. Böyle şeyler çekilmiyor zaten. Sponsor değil. Ben de parasını vereceğim ve yaptıracağım yani. Böyle şeylerde sponsor almam, asla almam. Bu bir sağlık yani. Gidip apandisit ameliyatına da o zaman sponsor alalım yani. Saçmalık. Neyse. <laughs> Çekmemi isterseniz lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Çekeyim. Öyle. Bu arada konuştuğumuz konu hakkında fikirlerinizi de merak ediyorum. Gerçekten her şeyi o kadar tüketmeye alıştık ki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yalnız mıyım değil miyim merak ediyorum. Yoksa ona göre mağarama dönüp <laughs> mağaramda yaşayacağım. <laughs> Mağarada yaşamayı planlıyorum. Neyse, güzel pazarlar diliyorum arkadaşlar hepinize. Canınızı sıkmamışımdır umarım çok fazla. Eğer beni sevdiyseniz, kanalıma yeni geldiyseniz ve beni sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, eğer böyle bir şeyleri daha hızlı görmek isterseniz TikTok'tan ya da Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Oralardan da takip edebilirsiniz böyle. Ay çok sıcak, geberiyorum. <laughs> Adana'da şey yapmışlar. Klimanın mucidi için lokma döktürüp sıcaktan neden bilmiyorum. Ve Fatiha falan okutmuşlar. Dua okutmuşlar ki bana şu an aşırı mantıklı geliyor. Ben de yapabilirim yani şu an bunu. Gidip klimaya sarılıp yatacağım arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Güzel pazarlar diliyorum. Bay bay.